Müzik aşığı, kahvekolik, e, sabırsız, birazcık panik atak ya da yok hayır çok panik atak diyebiliriz. Evimdeydim, dizi izliyordum yine. <laughs> Telefonum çaldı ve yakın arkadaşım beni aradı. Gökhan, stüdyoya gelmen lazım, sana bir şey dinleteceğiz dedi ve çok seveceğini düşünüyorum dedi. Ben stüdyoya gittim. Ee, dinlediğim şarkı evet Sorsalar Anlatamam'dı. İlk duyduğumda olan hissiyatımı e, anlatamam yani bambaşka bir duyguydu. Gerçekten şarkıyı en derinlerinde hissettim. Hala çok heyecanlanıyorum. Ee, keza okumalarımda da aynı şekilde çok heyecanlanmıştım zaten. Ee, belki de hayatımın şarkısı diyebilirim. Beni anlatan bir şarkıydı. Direkt beni anlatıyordu. Acıyor canımın tam şurası. Duygusal bir dönemimdeydi çünkü. O yüzden benim için çok değerli bir şarkı. Umarım siz de çok seversiniz, çok sahiplenirsiniz. Sizin de şarkınız olur. Klip çekiminde gerçekten çok eğlendik ve bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. E, klibimi Türkiye'nin en iyi yönetmenlerinden bir tanesi sevgili Nihat Odabaşı çekti. Benim de aynı zamanda çok değerli verdiğim, çok sevdiğim yakın da arkadaşım. İnanılmaz eğlendik. Çok güzel bir ekip var. Mükemmel bir klip çekimi gerçekleşti benim için. Klibin başından sonuna kadar olan bütün kısmı gerçekten çok ilginç ve eğlenceliydi. Nihat Odabaşı ile çalışmak hem keyifli hem zor ama sonuç gerçekten her zaman olduğu gibi mükemmel olmuştur. O yüzden kendisine buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Ekibine de, Nihat Odabaşı'na da buradan sonsuz sevgiler, selamlar. Öncelikle zor bir süreçten geçtiğimiz şu günlerde herkesin evde kalmasını ve kurallara uymasını rica ediyorum. Bu çok önemli. Sadece bizim için değil, bütün dünya için çok önemli. Ben de karantinada sürekli evdeyim. Ev içerisinde kendimi geliştirecek birçok şey yapmaya çalışıyorum. Farklı şeyler denemeye çalışıyorum. Mesela yemek yapmak gibi. <laughs> Becerebiliyor muyum bilmiyorum. Çok tartışılır ama en azından deniyorum. Bolca müzik yapıyorum. Çok fazla beste yapmaya çalışıyorum. Kitap okuyorum. Geceleri dizi izliyorum. Yabancı dizileri çok sevdiğimi herkes çok iyi bilir. O yüzden yabancı dizi <laughs> aşığıyım. Belki de manyağıyım bile diyebilirim. Çok fazla yabancı dizi izliyorum. Karantinada günlerim genelde böyle geçiyor. Sürekli telefon konuşmaları yapıyorum. Çok özledim arkadaşlarımı, ailemi. Telefon üzerinden, WhatsApp üzerinden onlarla görüşmeye çalışıyorum. Karantina günlerim böyle geçiyor. Birçok beste yaptım bu arada. Ee, ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Birçok akustik şarkı da yaptım. Sabırsızlanıyorum sizlerle onları paylaşmak için. Bu süreç biter bitmez ilk yapacağım şey arkadaşlarımın ve ailemin yanına gitmek ve onları gerçekten sımsıkı sarılmak. Onlara olabildiğince e, sevgimi haykırmak belki de. Görüntülü konuşmalar yapıyoruz ama bunlar tabii ki yetmiyor. Aslında birçok yapacağım <laughs> şey var. Dans etmek, eğlenmek, bara gitmek vesaire ama e, lütfen bu süreç bir önce geçsin ve bitsin. Güzel günler bizim olsun. Şarkım Sorsalar Anlatamam'ı dinleyin ve paylaşın derdim. <laughs> ee, tabii ki şaka. Bütün dünya bunu duyacak olsa diyeceğim tek şey sevgi olurdu. İnsana olan sevgi, hayvan sevgisi, doğa sevgisi. Sevgi çok güzeldir. Gerçekten birbirinizi sevin. Aynı zamanda bedavadır. İstediğin kadar sevebilirsin bir insanı. Sevgi kurtarıcıdır. Birbirinizi çok sevin lütfen. Sadece Instagram ve Twitter kullanıyorum ama Instagram hayatımda çok büyük bir yer kaplıyor. O yüzden Gökhan Kunt Official Instagram adresim. Gökhan Kunt Müzik de Twitter adresim. Bana oradan ulaşabilirler. Bu arada bütün mesajları cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sevgiler. Lütfen kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. Hayat eve sığar diyor. Sizleri çok seviyor ve çok selamlarımı yolluyorum. Hoşçakalın.